Ömrünün sonuna gelmiştir. Kendisiyle de tanışıklığım da var. Yani elinden geleni yapmaktadır ama bunun devam edebilmesi için grup, yani şey yetiştirilmesi gerekiyor. Deminki dediğim Türk Tarih Kurumu'na bırakılamaz bu. Çünkü bu işte hukukçular, demograflar ve sosyologlar, antropologlar da gerekiyor, psikologlar da gerekiyor. Bir ekip oluşturması gerekiyor Türkiye'nin bu konuda. Hem yurt dışında hem de yurt içinde. O bakımdan Türk Tarih Kurumu'nun yaptıkları eksiktir. Gerekli uzman kadroya sahip değildir. Çok büyük parası olmasına rağmen gerekli uzman kadroya sahip değildir. Ben kendim şahsen çok iyi biliyorum bunu.
Siz soracaktınız galiba. Buyurun.
E, Macaristan bundan iki hafta önce e, Hocalı soykırımını meclisine taşıdı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir ikinci sorum da e, Türkiye'de yürütülen Özür Diliyorum kampanyası ve Akdamar Kilisesi'nin tekrar kullanıma açılması konusundaki görüşleriniz.
Vallahi bu e, o dokuz madde, dokuz şeylik madde Türkiye'de önce Türkleri ikna etme yöntemi olarak Akdamar Adası'nı açmıştır. Ki Akdamar Adası'ndaki o kilise bölgedeki soykırımların planlandığı yerdir. Türklere ve Kürtlere, Çerkezlere, Müslüman ahaliye ve boyun eğmeyen Ermenileri de Van'da ve diğer yerlerde boyun eğmeyen Ermenileri de yok etmek amacıyla strateji oluşturulan yerin ta kendisidir. Ve bu aklanmaktadır bu şekilde. Bu stratejiye kabule göre. İkincisi, biz Ermeniyiz meselesinde şu. Türk milleti hem tarihte hem de şeyde Ermenilerin yok edilmesini engellemek için Fatih Sultan Mehmet bunlara kilise bahşetmiştir ve aynı zamanda e, kiliselerine lider de seçtirmiştir. Anadolu'da darmadağındır. Bizanslar bunları yok etmiştir çoğu yerde. Biz tarihi Ermenilerden, Bizans tarihçilerinden alıp baktığımız zaman bunu bu, bu şekilde okuyoruz. Biz biliyoruz da bunu Avrupalılar bilmiyor mu? Bal gibi de biliyor. Yani bizim Ermenilerle aramızda hiçbir şey yoktur. Bir problemimiz yok. Ermeniler yani şu genel olarak Ermeniler ama bizim problemimiz Taşnak ve Hınçak örgütleriyle. Ayrılıkçı örgütlerle problemimiz var. Hala bu işi yürütenler de bu örgütlerin uzantılarıdır. Bu örgütler de kimin elindedir? Fransa'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin elindedir şu anda. Arşivler nerededir? Birisi Kudüs'tedir, birisi de Amerika Birleşik Devletleri'nde. Taşnak suyun şeyi Amerika Birleşik Devletleri gösterilmemektedir. Hep engellenmektedir. Yani bizim meselemiz Ermeni insanıyla değil. Bizim meselemiz ayrılıkçı bu güçlerle, emperyalistlerin elindeki bu güçlerle. Aynı zamanda bunu dokuz maddeyi imzalayan adamlarladır.
Yani eğer bunu kabul etmiyorsanız, eğer bunu görmüyorsanız o zaman karanlığa kurşun sıkarsınız. Yani Anadolu'da taşnak ve hınçaklarla iş, iş, taşnak ve hınçaklar var. İşbirliği yapmıştır düşmanla Anadolu'yu zapt etmek için. Bugün ise gizli anlaşma yaparak düşmanla işbirliği yapılmıştır. Papa ne diyor? iki bin Milenyum konuşmasında şunu söyledi. Açın bakın Milenyum konuşmasını. Birinci bin yüzyılda diyor, birinci bin yılda biz Avrupa'yı ele geçirdik. İkinci bin yılda Latin Amerika ve Afrika'yı, üçüncü bin yılda da Küçük Asya ve Asya'yı diyor. Küçük Asya dediğin yer bizim orası işte. Türk toprakları. Yani bu ne demektir? Buradaki açılan cami İsveçleri Müslümanlaştırmak için yapılan bir cami değil. İbadet için. Yani zaten yapamaz. Ama bu orada kiliselere ve diğerlerini başka bir amaçla yapmaktadır. Ve binlerce kilise açılmaktadır. Gizli kilise Anadolu'da. Şu anda. Aynısını bin sekiz yüz yirmiden itibaren bin dokuz yüz otuz, şey, yirmi üçe kadar yapmışlar. Atatürk'le otuz sekize kadar kesintiye uğramıştır. Yani bunu görmek zorundayız biz. Ve buna izin verilmiştir. Ben herhalde biz hiçbirimiz buna izin vermedik. Kim verdi buna izin? Hükümet verdi tabii ki. Bugünkü hükümet verdi.
İşbirlikçi hükümet.
Ha. O bakımdan bunu görmeden, kimle mücadele edeceğimizi bilmeden boşu boşuna konuşmanın da bir alemi yok. Bunlarla mücadele etmek zorundayız. Yani hükümetin başı kim olursa olsun, hangi partiden olursa olsun bu hatayı kim yapıyorsa onunla hesaplaşmak zorundayız biz. O bakımdan e, şey değil yani biz hepimiz Ermeniyiz ya da bilmem neyiz falan, mesele bu mesele değil.
Macaristan.
Bu slogan, söylem, kamufle etmek işi. Yani biraz sempatik kaçıyor. Hrant Dink de Ermeniler içerisinde en yurtsever adamlardan bir tanesidir. Ben onu söyleyeyim size. Hrant Dink'in öldürülmesini bizzat onlar yapmıştır, planlamıştır.
Evet. Kitabı da var.
Hrant Dink birçok şeyi açıklamaya başla, başlarken katledilmiştir. Ben de kendisini şahsen tanırım ve benim kitabıma da bir makale yazmıştır. Ee, Aarhus Üniversitesi'nden çıktı o da. Yani şudur, o da böyle şeylerin olduğunu çok iyi biliyor. Ve yavaş yavaş açıklamaya başlamıştı bazı belgeleri. Onun üzerine katledilmiştir bu şahıs. Yani he, o bakımdan bizim insanlarımız da Hrant Dink'lere sahip çıkmadan veya birçok Ermeniye sahip çıkmadan bu işi götüremeyiz biz. Yani e, hepimiz Ermeniyiz meselesini öyle almamak lazım. Bu, e, bu, bu şekilde şey yapalım.
Sorum şeydi, özür diliyorum kampanya.
Macaristan mesela özür dilemek, o özür dileme kampanyasını yürütenler de Hrant Dink'i öldürenler e, talimatlarıyla hareket etmektedir.
Aynen.
Yani Hrant Dink'i öldürenler aynı adamlardır. Macaristan meselesine gelince, Macaristan'ın şöyle bir şey var. Hakikaten Azerbaycan'ın Türkiye'den ileri bir tarafı vardır. Yurt dışında ne olursa olsun bir komiteler kurmuştur. Bu işte mücadele etmektedir. Ve Macaristan'da da başarılı olmuşlardır. Macaristan'daki başarı Azerbaycan devletinin önemli çalışmaların sonucunda olmuş bir başarıdır. Ve Azerbaycanlıları bulunduğu bölgede iyi şekilde şey yapmıştır. Yani değerlendirmiştir. Türkiye bu konuda eksik kalmıştır. Ve Türkiye'nin bu konuda Azerbaycan'dan öğrenecekleri vardır.
Son soru e, İhsan Bey kardeşimiz.
Evet.
Sorudan çok iki üç cümle söylemek istiyorum. Birincisi Stefanos Yerasimos'tan diyor ki hiçbir zaman hiçbir yerde bağımsız bir Ermeni ayaklanması olmamıştır.
Evet. Evet.
Her Ermeni ayaklanması bir ya da birkaç devletin Osmanlı Devleti'nden toprak talebinden başka bir şey değildir.
Tabii.
İkincisi çok e, ben öğrendim sizden o tehcir edilen bölgenin önemini şimdi keşfettim.
Evet.
E, ikincisi Türk ve Türk bilincinin oluşmasının başlangıcı diyor Ermeni ayaklanmasıdır. Şimdi biz Ermeni ayaklanması değil hep tehcir diyoruz. Aslında bir Ermeni ayaklanması var bütün o bölgede, ayrılıkçı ve e, Kurtuluş Savaşı'nın asıl başlaması dediğiniz o bölge.
Ayrılıkçı. Tabii.
Fakat ben Maraş'ta da çalıştım. Kilikya işte Çukurova. Mesela Adana'da her ilçenin ayrı bir kurtuluş günü vardır.
Tabii.
Çünkü hepsinde silaha sarılmıştır. Yalnız Maraş, Antep ve Urfa söylenir. O, oradaki ayaklanmanın en büyük nedeni Fransızların Ermeni komitacıları asker olarak getirmeleridir ve halkın buna karşı olan tepkisidir.
Evet.
Yoksa e, yani İngilizler geldiğinde halılarla falan karşılamışlar mesela.
Evet. Doğru.
Yani bunu söylemek istedim.
Teşekkür ederiz. Son bir soru buyurun.
Ben şunu söylemek istiyorum. Bu meclisteki, İsveç meclisindeki oylamadan bir hafta, <clears throat> bir hafta kadar önce burada olan Egemen Bağış, hiç kafanızı kaşımayın, rahat olun, bu karar çıkmayacaktır demiştir. Demek ki anlaşılıyor bu gizli anlaşmaların neticesinde bu yurt dışındaki sivil toplum örgütlerinin harekete geçmemesi için, şunun için bu için uydurulmuş bir takım sözlerdir, şeydir, pasifleştirme hareketleridir ve bu işte de bugünkü A K P hükümetinin çok korkunç bir rolü vardır.
Ee, sekizde bitireceğiz.
Özür dilerim. İş, e, ben e, sadece söyleyeceğim şu.
Üç dakikamız var. Buyurun Ömer Bey.
E, konu Ermeni konusuydu. Ermeni meselesi konusuydu. Bu konuda baştan yapmamız gerekti. Ve daha aydınlandıktan sonra şehitlerimizin anısına biter, bitirirken de olsa bir dakikalık saygı duruşunda bulunalım istiyorum.
Tabii ben zaten onu e, Talat Paşalarla ilgili her yerde yaptığım şey. Şunu söylemek lazım. Hakikaten e, dediği doğru. Ben e, bütün konferanslarda aynısını yapıyorum. Talat Paşalara Türklerin şükran borcu vardır. Ve bugünkü varlığımız Talat Paşa ve Mustafa Kemal ikilisinin e, yaptığı hareketten dolayıdır. Bugün Türkçe konuşuyorsak ve Türk kimliğimiz varsa ve Anadolu'da gideceğimiz yer varsa, bugün yarın ne, ne olacağımız belli değil buralarda. Gideceğimiz yerin halımızı altımızdan çektirmeyeceksek ve o halıyı o şekilde döşemişlerse bu iki insana karşı şükran borcumuz var. Özellikle Talat Paşa ve arkadaşlarına. Bunlar e, şehit edilmişlerdir e, düşman tarafından. Özellikle e, şu anda onları şehit eden özel, e, Doktor Bahattin Şakir, Azmi Bey, Trabzon Valisi, işte e, Halim Paşa, ondan sonra Cemal Paşa ve aynı zamanda Talat Paşa. Bunlar özellikle hedef seçilmişlerdir ve bütün saldırılar bunlara yönetil, yöneltilmektedir. Ve bunları şehit eden teröristlerin bugün